otuz Eylül iki bin yirmi dört Pazartesi sabahından günaydın. Ben hafta sonunda Avusturya'daydım. Arkadaşlar Van kedisi fotoğrafını rica edeceğim. Ben Viyana'ya gitmişken Chagall sergisini gezdim orada, Albertina'da. Bir de Haydar Ekinek sergisi vardı. O hazır mı arkadaşlar? İşte kırk saniyelik, kırk beş saniyelik bir şey. Haydar Ekinek'in Viyana'da benim çektiğim sergisinin haberi. Hazır mı? Vardı hazır. Hazır yok mu orada arkadaşlar? Verelim, verelim. Hazır o orada duruyor. Viyana'dayız. Viyana'da ressam Haydar Ekinek'in sergisi açıldı. Önceki gün biz de üçüncü gün bunu görme şansına eriştik. Haydar,
Hoş geldiniz.
neler hissediyorsunuz Haydar Bey?
Vallahi e, sizi gördük daha da iyi. Tabii her zaman olduğu gibi herkesin yanındasın. Yine sanatçıların yanındasın.
Viyana'da bir sergi.
Evet. E, vallahi bir ara tabii sanat başkadır. Sizi de gördük, gezdik. E, buraya gelmekle son derece mutluyum. Bundan sonra devamı gelecek gibi yani.
Haydar Bey, Viyana'da sergi açtınız, hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Serginin adı ne?
E, Van kedisi Viyana'da.
Van Kedisi Viyana'da.
Evet, Van kedisi.
Yani siz Vanlı da olduğunuz için.
Evet, özellikle bu benim kendi kedim. Van kedisi zaten Dali.
Adı ne?
Dali.
Böyle.
Evet. Ee, özellikle Viyana Dali getirdik. Hem Viyanalılar e, Dali tanısınlar. E, bir de Dali çizerken çok büyük keyif çizdik. Ve burada sanat, sanatseverlere de iyi bir e, sergi sunduğunu e, umut ediyorum ve e, çok iyi tepkiler aldık.
Sizin eserler ilk kez Viyana'da.
Tabii ilk Viyana ve bu tarz, özellikle dünya bu sadece bana ait bir tarz biliyorsun, çiviyle yaptığım için e, gerçekten e, kaç gün buradayız, sanat adına çok şey öğrendik. Sanat adına çok şey.
Viyana'yı da sevdiniz.
E, Viyana, bir sanatçı Viyana'yı sevmemesi için mümkün değil. Çünkü herkes de Viyana'yı sever. Çünkü Viyana, Viyana tam bir sanat şehridir.
Bu sizin tarzınızı hem yansıtıyor hem de biraz adeta yarım kalmış gibi. Nedir?
Özellikle ben e, resmi iki kademe çalışıyorum. Bir önce realde bitiriyorum, arkasında kazımaya başlıyorum. Buradaki sanatseverlerin daha iyi anlayabilmesi için ben resim bir kısmını yarım bıraktım, şu kısmı. Ben asla bu resimleri beni ben yapan tekniğimdir. Buradaki kaz, kazıma sistemi. Ben bunları tek tek çiviyle kazıyorum bunları, gördüğünüz gibi.
Şu bölümü sonra bu hale getiriyorsunuz.
Tabii. Eğer ben buna boya sürsem bu da bu hale getirebilirim. Özellikle boş bırakmamın sebebi yani daha e, sanatsever daha iyi ben Tabii çivi normal.
O elinizdeki çiviyle mi yapıyorsunuz? Bir göreyim çiviyi.
Evet, normal çivi.
Bu çiviyle kazıyarak yapıyorsunuz.
Özellikle. Evet, bu çivi de biz bize korde takarak buradaki e, gelen sanatseverlere dağıttık.